Kul oldum, kul oldum, kul oldum der. Ben Hz. Muhammed Mustafa'ya hizmette kul oldum. Her bende kul azat olduğu zaman sevinir, hürriyete kavuştum diye. Ben ona kul olduğumdan dolayı mesrur ve müreffehim der. Bu ses, bu soluk, çağlara ışık tutan insanların sesi soluğudur. Hazreti Pir-i Mugan ve Şems-i Taban'ı nazari itibara aldığınız zaman yoktur fark onda. Ama o çağın mürşidi, nur efşan bir kâmeti, kâmeti balası, o da sizin çağınızın kâmeti balası. Önemli olan o ışığa koşma hakikaten pervaneler gibi. O pervane tabirini de hep kullanmışlardı. O da Mesnevi'de çok kullanır. Işığın etrafında o pervaneler, nurun etrafında pervaneler gibi dönme, yanma ve aynı zamanda kebap olma mevzuda. Asıl mesele odur. Meselenin sözünü etme değil, meselenin özünü yaşama. Birisi demişti, başka bir mülazayla, sözde değil özde. Evet, çevirip diyebilirsiniz. Kurban olduğum o Müslümanlık, o Muhammedi ruh, sözde değil özde. Onun gibi yaşamak, onun gibi hayatı değerlendirmek ve onun gibi ruhunun ufkuna yürümek. Gerisine inanmam ben, ne derseniz deyiniz. İki cihana, ayı dünyanın yanına çekse getirse böyle, dünyamızı güneşin götürüp bağrına koysa eliyle böyle, görsem bunları, benim için mikyas şudur. Hazreti Ebu Bekir gibi giderken çoluk çocuğuna 5 kuruşluk miras bırakmadan gitmesine bakarım. İki süper gücü yerle bir eden Hazreti Ömer'in giderken torununu tanımayacak kadar kendi dünyasına yabancı ama gözü esasen ümmeti Muhammed'in bir yönüyle itilasında, ondan başka bir şey düşünmeme mülahazasıyla Rabbisine yürüyen insan, onu da görmek isterim. Ve çok defa tekerrür eden haliyle kış gününde yazlık elbise, yaz gününde kışlık elbise, yazlık ve kışlık elbiseyi bulamadığından dolayı Türkiye kadar 20 devletin başındaki Hazreti Ali olmada görürüm ben. Öbür türlüsü ben şu kadar Müslümanım, bu kadar Müslümanım. Ben de derim ki vallah da yalan, billah da yalan, tallah da yalan.
Ümmeti Muhammed'in başında olanlar Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, Osman gibi, Ali gibi yaşadıkları zaman, öyle bir yaşama, öyle bir hayat tarzı sergiledikleri zaman. Ganimet taksim ediliyor Hazreti Ömer Efendimiz döneminde. Pers'in ganimeti. Türkiye'yi 10 defa, bugünkü Türkiye'yi 10 defa iğna edecek bir ganimet taksim ediliyor. Orada onunla beraber o taksimde bulunan insanlar var. Falana, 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 falana diyor. Ya Emir el Müminin, oğlunuz Abdullah'a ne diyorsun sen Allah'ı seversen? Falan ben Allah Resulü'nün önünde şöyle cansiperane savaşırken gördüm. Onu bırakıp da Abdullah'a vermek de ne demek? Gerçek Müslümanlık, baba yiğitlik budur. Kim Allah yolunda, ilahi kelimetullah yolunda, dini mübini İslam'ı afaktan afaka götürme yolunda, bence elinden tutulacak birileri varsa onlardır. Yoksa yakının kayrılması, onların karunlaştırılması, onların şuna buna malik olması meselesi, mülahazası, fersah fersah insanlığın iftihar tablosundan da, onun raşid halifelerinden de uzaktır, uzaktır. Onlardan uzak olan da şeytana yakındır, yakındır, yakındır. Onların Allah'a yakınlığı mevzuunda şüpheniz var mı? Efendimizin, Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin. Onlar Allah'a yakınsa, onlardan uzak olan Allah'tan uzak demektir. Hafizan Allah'tan uzak olan da ne derse desin, ne ederse etsin, ne türlü ideolojilerden bahsederse etsin, ne türlü sistemlerden bahsederse etsin, buz gibi bağışlayın, Allah'tan uzak ve buz gibi şeytana yakındır. Ve inanmam. O yalanlara hiç inanmam. Arz ettiğim gibi ayı, güneşi, dünyayı yan yana getirseler elleriyle yine inanmam. Çünkü ölçü odur. Bir kısım densizler kalkıp haşa ve kella onları da hafife alabilirler. Hatta bazı terbiyesizler, küstahlar insanlığın iftihar tablosuna günah nispetinde bulunabilirler. Bazı terbiyesiz, mümin göründüğü halde dediği o sözle, o düşünceyle kafir olan münafıklar falan falan dönemde olsaydı insanlığın iftihar tablosunun yaptığı o hata yapılmazdı diyecek kadar küstahlık sergileyen insanlar ve bütün bu kafirane sözler karşısında sessiz kalan dilsiz şeytanlar.
Gavvas olana Kur'an, mücevher dolu umman, nasipsizdir Kur'an'dan her müstağni davranan. Müstağni davranmayacak, ihtiyaç dilekçesiyle Kur'an kapısının tokmağına dokunacaksın, o da kapılarını sana açacak, Hak da kapılarını sana açacak ve şeytana açık olan kapılar kapanacak, arkalarına da sürgü sürülecek. Allah'ın izni inayetiyle.